Sevgili seyirciler, işte Galatasaray taraftarları ve az önce elinde döner bıçaklı, kamuoyundaki adı Rambo. Bu çok tehlikeli bir görüntü. Futbolcular hemen orada ve emniyet kuvvetleri geliyor ve bu olayı engellemeye çalışıyorlar ama tribünlerde bir anda gerginliğe yol açan ve kesinlikle böyle bir görüntüyü bir daha görmek istemiyoruz tabii ki. Elinde bir bıçak, sahanın ortası ve güvenlik kuvvetleri olaya müdahale ediyor ama orada futbolcular tabii ki korunmasız, yalnız kalıyorlar bir anda ve emniyet kuvvetleri geliyor ve müdahale ediyor ve bu görüntüyü de biz ekrana getiriyoruz. Bu olaydan sonra tabii ki ortalık bir anda gerginleşti. Taraftarlar ayağa kalktı. Hatta bir bölümde bayağı bir sinir oluşmaya başladı ve bu yüzden de bu gerginlik, hemen müzik yayını başladı. Anonslar yapıldı ve bu gerginlik emniyet kuvvetlerini işte sakinleştirmeye çalışıyor. Görüyorsunuz taraftarları bu olayın üzerine hemen gittiler ve çok yumuşakça davranarak ve tabii ki çocuklar böyle bir olay daha önce mutlaka görmediler. Endişeyle baktılar onlar da ve bu olay böylece bitti, kapandı ve şimdi de Samsunspor takımının oyun alanına geldiğini şu anda görüyoruz sevgili seyirciler.